Bismillahirrahmanirrahim. Abi oynamıyorum. Oynamıyorum abi. Abi ya. Oo.
Uzun Velat dağlarından geçerken karılara selam verdin mi?
Dedi.
Allah! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Falaka Challenge'da karşınızdayız. Bugün nasıl bir oynayacağız bilmiyorum ama çok şiddetli bir oyun olacağını tahmin edebiliyorum şimdiden. Şimdi görürsün.
Evet, kartlarımız hazır. Bakalım. Ee, ilk kimden?
Ama bir saniye. Bir saniye. Bir şey unuttuk biz.
Ha, ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne lan?
Yani bu elimde gördüğünüz haydari gecelerle size çok mutlu anlar yaşatabilirim. Yani birinize yüz dakika yaparım, haberiniz olsun.
Bu kadar ciddi olmasak mıydık acaba ya? <laughs> Korktum.
Üf, çek. Onu bilemem.
Ve ben seni kabul et.
Çek. Tamam. Cellat hazır, başla.
Başla.
Evet işte iki tane çekme, bir tane çek. Oh, hayırdır ya. Daha yine başlıyoruz ya. Artı iki. Abi ilk kartta olmaz ya.
Kime verelim, kime verelim? Adil kardeşimize ben bir sürpriz yapmak isterdim ama yeni geldiğin için aramıza sana vermek istemiyorum. Necmettin'le olan husumetimizi herkes biliyor esasında. Ama Necmettin'in de canını yakmak istemiyorum. O yüzden ben Reşo demek istiyorum.
Tamam evet, ilk dayağı biz yiyoruz.
İlk dayağı kel yesin.
Kel yiyecek.
Aç bakalım.
Bir kurban
Arkadaşlar.
Aç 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 hemen.
Abi sen nesin öyle ya?
Arkadaşlar, şurada bir bozukluk görüyorum, onu düzelteceğim.
Ya dur. Allah Allah. Hadi. Oh. Vurmadı lan, vurmadı.
Peki.
Lan sallama lan lan.
İki mi? İki, iki yok mu?
Üç yok.
İki yok mu?
Ya hadi babacığım kalk ya. Bir kalk ya. Ya bir kalk ya.
Dur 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 dur.
Ne oldu? Lan senin kafan mı kelledi?
Abi bu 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 cellatı kim çağırdıysa gelecek.
Evet, Necmettin sıra sende.
Abi bu ne şans ya.
Aman tanrım dedim ya. Aman tanrım dedim ya.
Bu ne şans ya. Üf. Üf.
O bile, o bile inanamadı.
Adil hoş geldin. Adil hoş geldin. Adil hoş geldin.
Yatır baba. Baba yatır baba.
Yat baba, soyunalım, hemen soyunalım.
Biraz seri, biraz seri, hadi biraz seri çekin şuradan.
Demeye başladı ya.
Hadi hadi sabırsızlanıyorum hadi.
Ya bu var ya, sana bir söyleyeyim mi?
Ya.
Yemin ederim öyle.
Ya çoraplar ne lan öyle?
Öyle bir acıtıyor var ya.
Ha? Sen o çorapları giydin şu daha fazla olacak.
Oh.
Kaldır kaldır kaldır.
Ya bak bu arkadaş, bu arkadaş misafir, buna es mi geçsek ya?
Utanmıyor musun lan o çorapları giymeye?
Yapıştır abi.
Ha?
Yapıştır yapıştır. Aa! Vur abi, vur vur.
Utanmıyor musun lan o çorapları giymeye?
Aa! Devam. Gel gel gel, yakın çek.
Cümleye bak diyor, tamam yeter.
Ah, ayağa kalkamıyorum.
Kalkacaksın abi, oyna. Devam et.
Destek verebiliriz ha. Oo.
Haydi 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 haydi.
Sıra buyurun Recep Bey.
Bende değil.
Nasıl sen dedi lan?
Üç tane aldı Reşo.
He, şu ibneye bak.
Reşo'cum rica ediyorum, iki çıkarsa bana verme.
Sana var ya hiç acımayacağım ya. Bir mi?
<laughs>
O, bu da iyi ya, bu da iyi, bu da iyi. Bu da iyi, bir de iyi.
Ya.
Hep dayak yiyeceğiz ya.
Allah ya.
Ya e, Cellat Bey, şunu bir temiz.
Bir tane miydi?
Bir tane.
Kalk kalk.
Bacağıma incir ağacı dikersiniz ha.
Devam. Kimde sıra?
Sen de.
Necmettin sende.
Yok abi sende.
Sen
Necmettin sıra.
Abi sende.
de çek çek. Ya bu, bu, bu yavşan var ya.
Çekiyorum. <laughs>
Bu yavşan var ya, şansı var ya.
İnşallah Allah bizimledir.
Altı iki.
<laughs>
Oo seninle. Allah daima bizimle.
Kurban olduğum.
Yat baba.
Allah'ım. Allah'ım yaratıyorsun bari takip et. Arkadaşlar, canımızın acımadığını
Şimdi göreceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Şimdi göreceğiz.
canımızın
Ayağını yapıştır.
Abi
canımızın acımadığını belirtmiştik daha evvelden. Oyna, devam.
Of, cellata baksana.
Adam avradını.
Öbürüne, öbürüne, öbürüne.
Allah avradını.
Geliyoruz. Arkadaşı özel Amerika'dan getirdik.
Ne yapıyorsun?
Allah aman bu felaket oldu lan, bu cellatı kim getirdi bunları?
Oo! Yap sen baba. Sen bir yap, sen sabahtan beri çok konuştun.
İşte beklediğim adam. İşte beklediğim adam.
Oğlum bu ne?
Tut.
Kaç tane vuruyoruz bu arkadaşa?
İki tane.
İki iki.
Birleştir.
Acelesi yok mu? Ayağını birleştir.
İki mi üç mü?
Birleştir. Birleştirsene abi ayağını.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ayağını birleştir.
İki miydi üç
Birleştir de.
Abi acıdı ya.
müydü?
Bir dakika.
İki miydi üç müydü?
İki.
Düzgün vur ha, parmağın kırılmasın düzgün.
İndir indir biraz aşağıya.
Oğlum acıyor lan.
Hala acıdı ya.
Acıyor vallahi acıyor. Ben ben bu ikisi numara yapıyor zannediyorum ama numarayla alakası yok.
Abi ne devam ya?
Şöyle. Sıfır. Sıfır.
Üf.
Sen nasıl gördün sıfırı ya?
Ne görünüyor?
Ha. Hile mi yapıyorsun sen?
Oo! Abi var ya, hey var var ya.
Dan dan.
Aha iki mi gördüm?
Gel. Bu sıra sende.
Bak pes et.
Öyle bir şey yok.
Sen şöyle bir yat bakayım. Pes ettim ha.
Ben sabahını okuyacağım Recep.
Oh.
Sakin ol hacım.
Abi. Abi lütfen.
Sakin ol hacım güzel.
Abi kaç para istiyorsun? İşte de yanında da onlar.
Adil'cim zarar görme. Kaç tane vuruyorduk bu arkadaşa?
Bir tane daha vuruyorsun ama sağlam.
Bir tane daha mı vuruyoruz?
Onun içinden geç böyle. Buz getirin, buz getirin.
İnsan insana böyle vurmaz ya. İnsan insana böyle vurmaz ya. Kaldır.
Üf, artı iki.
Artı iki.
İstediğine verebilirsin.
Sana veriyorum ben bunu.
Vay amına koyayım.
Ciddi misin?
Vallahi ona veriyorum.
Gel.
Amcamın oğlu doğum yapmıştı. Ben bir gideyim geleyim. Ayakkabısının olsun.
Tutun lan. Bak.
Abi cellat, cel, cellat harbi cellat ya.
Tek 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 ayakla.
Kardeşim, Zümmerat dağlarından geçerken tanrılara selam verdin mi?
Verdi. O nedir babacığım, sen ne şovmen yapıyorsun ya?
Değişik.
Kaçamıyor zaten, adam orada hazırda bekliyor. Nereye kaçacak adam?
Değişik bir şey yapayım dedim ya.
Adam orada amına koyayım hazırda bekliyor ya.
Ayaklar kırmızıdan karaya döndü arkadaşlar.
Sıfır sıfır vurmuyoruz.
İki iki.
Vurmuyoruz.
Sakin ol abi.
Abi adam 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 öyle bir geliyor ki geliyor.
Hadi kardeşim hadi. Zaten bir şey kalmadı.
Hazır mıyız? Ben hazır değilim. Ben hiç hazır değilim.
Ne yapıyorsunuz lan çorapları giymeye?
Oo! Allah Allah. Bu sonuncusu felaket.
Ya insanda biraz acıma duygusu olur be. Çek.
Kimde?
Ben de buyur.
Yok.
Sen ceza verdin ya.
Sen çektin, ceza verdin onu.
He tamam doğru.
Sanki artı ikiler bitti ya.
İnşallah.
Çeviriyorum.
Evet.
Çeviririz.
Şimdi çek Neco.
Ya bir saniye, bir saniye. Bu arkadaş.
Ne çekmiyorsun oğlum?
Bir saniye, bir saniye.
Sıra Recep abiye
Bir saniye,
Şişe böyle
geçti.
bir saniye.
dönmüşüm
Yok abi öyle bir
Hayır, hayır. Değil değil. Bu arkadaş
Ha.
dünya yok.
şey, hadise eylem yapıyor ya.
Sihirbaz mı?
Sihirbazmış arkadaş.
Ya Recep abiyle ne alakası var çeviriyor bana?
Böyle şimdi böyle dönüyor. Sıra
Sıra dönecek.
Niye abi?
ters dönüyor.
Ters dönecek. Geldiği yöne dönecek.
Abi bunun yönü tersi düzü var mı?
Bak sen bir çek
Var var.
Ben hiç görmedim.
çek. Şu halime bak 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 şu tele bak. Ayağımın üstüne basamıyorum lan. Hadi bir üç. Hadi bir üç. Hadi bir üç.
Oo.
Artı iki. Ooo.
Reşo, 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 Reşo.
Nerede bildim ya?
Reşo ya! Reşo!
Abi oynamıyorum. Oynamıyorum abi abi ya. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bir dakika abi. Bir şöyle müsaade et.
Ha.
Amına koyayım, nereye kaçacaksın? Adamı görmüyor musun? Hala kaçış mı var?
Gel abi. Sen pes mi ediyorsun? Geç.
Hadi.
Biraz daha zorlasak arkadaşın kafasından saç çıkarabiliriz.
Geç.
Bana değil.
Şimdi sen pes ediyor musun abi?
Ha?
Pes ediyor musun?
Etmiyorum.
Kalk, kaldır
Etmiyor musun?
Etmiyorum.
ayaklarını. Cellat Bey.
Tamam.
Cellat!
Tamam bir dakika.
Ya ne bir dakikası oğlum?
Cellat! Cellat!
Bir dakika.
Abi benim ayaklarım acıyor. Sen bu dayağı yiyeceksin.
Abi sen pes mi ediyorsun?
Pes ediyorum abi ya.
Tamam, koy ayağını pes ediyorsun. Koy.
Tamam. Vurma yok ha.
Bir vurma var, yok.
O zaman devam edelim.
Ya bir.
Niye pes edeyim amına koyayım?
Oğlum bak öldürürüm ha.
Keyfin bilir. Ama bir dahaki yine artı iki gelebilir, yine alabilirsin.
Kardeşim ayakların yerine kaburgalarını kırabilirim istersen.
Bak bir saniye bir saniye. Pes ediyorsan şu anda pes edeceksin bak.
Etmiyorum ama.
Tamam etme.
<laughs>
Etme. Bana ne?
Abi.
Dayağı yiyen sensin, ben değilim.
Vur.
Abi kim çıkardı bu oyunu ya?
Sen.
Vallahi bu, bu var ya.
Sen mi çıkardın?
<laughs>
<laughs> Ha, yok. Takipçilerimiz bu oyunu istedi.
Öyle mi?
Şök şök.
Falaka falaka dediler.
Şök şök şök.
Bir şey yok değil mi?
Şök şök.
Hayatım.
Çek.
Şök şök.
Çek abi.
Şök şök şök.
Böyle çek.
Dur dur bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir dakika dur.
Söyle. Söyle böyle söyle.
Dur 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 dur.
Söylemek yok.
Cezanı çekeceksin abi. Yapacak bir şey yok. Kaldır. Kaldır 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 hadi.
Abi kaldırır mısın ayaklarını? Oğlum bana bakma tiki.
Seri biraz seri. Biraz seri.
Ya oğlum.
Ben söyleyeyim. Eğer ki ben onu vurdurursam o hızlı Arkadaşlar e, bunu siz istediniz.
Ya.
Sizin için katlandık. Ama böyle şeyler istemeyin ya. Arkadaşa bak harbi cellat kesecek bizi ya baksana.
Hadi hadi.
Hadi babacığım hadi. At bir tane daha.
Ar Arzai gibi, Arzai gibi tepemize geziyor.
At bir tane daha.
Hadi. Vur abi.
Bu arkadaşın son vuruşu mu?
Evet son.
Evet. Vur abi. Vur vur acıma.
Tamam bitti.
Amına koyayım.
Ne oldu abi?
Vurmaktan beter etti amına koyayım o korku.
Ulan böyle bir şey yapmasaydın bari ya.
Celat'ı tebrik ediyorum.
Şimdi bu arkadaş öldü mü? Sen öldün mü?
İşte
Bir şey söyle ama.
abi arkadaş cellat, harbi cellat böyle içimi rahatlattı. Sonra ciğerimi yaktı, bu nasıl cellat ya?
Oyuna devam ediyoruz. Sıra kimdeydi?
Abi bence bitirelim.
Hayır. Artı iki kim çekti?
Tamam artık. Bir daha ben çektim.
Neco yine seçti. Neco çekti yine. Artı iki.
Bence ben pes ediyorum abi.
Tamam oyna. Seç ondan sonra.
Açıyorum. Tamam sıra bunda abi.
Sendeydi.
Çevirme.
Çevirme. Çek.
Yani bu hep döngü.
Evet.
Şimdi sen çekersen buradan dönecek.
Geldiği yöne dönüyor yani.
İki.
Üüüü.
Kaç? Abi.
Morale bak. Yap yap.
Yat aşağı!
Yap.
Yat aşağı!
Yaptırmayı biliyordum. Bak bak yürüyemiyorum bak.
Şimdi arkadaşlar bir, bir saniye.
Bak bak yürüyemiyorum bak.
Bir saniye bir şey söyle.
Bak yürüyemiyorum bak.
Ya abi.
Bak bir,
Abi mavi yok.
bir şey söylemek istiyorum bir saniye.
Söyle.
Abi pes ediyor musun?
Ediyorum abi.
Ediyorsan dayağını yiyip çıkarsın.
Benim gibi.
Tamam ben dayağımı yiyip.
Pes etmiyorsan devam.
Abi ben dayağımı yiyip çıkıyorum ya.
Tamam çık.
Sen ayağını bir yapıştır.
Ya biz oturuyor muyuz? Ne yapıyoruz? Biz de çalışıyoruz.
Toprağa verdim.
Bu, bu arkadaş sabahtan beri beni kovalıyor buraya yatırmak için.
Yat aşağı sen.
Beni kovalıyorsun.
Hatta gırtla ya biraz da sen.
Ay! Oğlum lan ya. Manyak mısın sen ya?
Geçecek, geçecek, geçecek.
Oğlum yapma. Rezi.
Geçecek, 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 geçecek.
Yapma. Rezi.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Abi ya.
Ne oldu ya? Birleştir.
Abi bak rica ediyorum ya. Allah belanı versin. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Devam.
Bak çok iyi çalışıyoruz. Cellat da çalışıyor.
Pes ediyor musun?
Bana pes ettim.
Evet, geldik.
Çek.
Birisi daha pes ediyor.
Tamam.
Ben buraya gelene kadar sesimi kaybettim. Ayaklarım zaten gitti. Devam ediyor ama tüm hızıyla bakalım. Umarım, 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 umarım. Ne çıktı? Bir. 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 Arkadaşlar, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Abi oyunu, oyunu bitirelim ya, rica ediyorum oyunu bitirelim ya.
E, giderken
Seni şöyle alalım.
giderken bir şey unutuyorsun. Ee, bu cellatı cellatı unutuyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Cellat Beyciğim.
Dar eyleme, hay hay hak ismi odur, Hey canım, hey canım, Hak ismin okur bilirim.
Fark etmez. Tut tut. Tut böyle de tutarız.
Hey Allah, hey
Of, çok sıkıntı lan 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 lan.
Karışması.
hey hey.
Aaaa!
Sakın sana söyleme. Hay hay Hazrete varır yolumuz hey canım, hey canım, Hazrete varır yolumuz hey Allah.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be. Biz burada canımızla cebelleşiyoruz.
Arkadaşlar çok inatlı çıktı. Hala savaşmaya devam ediyorlar.
Ya bu arkadaş hiç dayak yemedi ya.
Sıfır.
<laughs> Neyse halin çıksın falan çek. <laughs>
Arkadaşı falakaya alalım tekrardan.
Ana.
O kadar da tepki vermedi sert olmama rağmen.
Vallahi sen yemin ediyorum artık acıyı hissedip. Aaaa!
Kanadı kanadı bakan.
Evet. Böyle bir morarma yok arkadaşlar.
Hadi çek kartını, biraz sert fork görünüşlü yaşlı budala. Çek kartını.
Bir. Yok çevirme.
Yok geri dön tamam.
Yine kurtuldu. Bu nasıl bir iş?
Şans.
Abi adam şanstan şanslandan yana. Çek bir artı iki.
İki.
Artı iki.
Ha artı iki.
Ha bu sefer bu sefer kurtulamadı.
Gel abi gel ya.
Bu arkadaşı babet çorabı giyen arkadaş değil miydi?
Bu. Bu arkadaş şekilde kısa tutalım ki biraz acısın.
Şimdi o babet çorabı giymenin bedelini ödeyeceksin.
Ba babet çorap mı girmiş?
Ha?
Abi bir saniye pes ediyor musun?
Devam devam değil mi?
Devam devam nefesi. Vay bana mısın ne?
Vay amına koyayım ya.
Utanmıyor musun lan çorabı giymeye? Ha? Ha? Utanmıyor musun
Da devam.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle.
lan o çorabı giymeye?
Devam. Bir dakika bekleyin.
Vallahi hayır.
<laughs> Diyor vallahi acıdı billah. Lan bizimki can değil bizimki de can ya. <laughs>
Ben de yaklaşma bana o ne?
Daha demin ne diyordu? Acımaz diyordu.
Ee. Burada bizim canımız çıktı ya.
Yukarıdan mı burası? Aşağı acıyor.
İsteğe göre çalışıyor arkadaş. Eyvah! Devam mı tamam mı?
Devam. Çekiyorum.
Çek. Üf.
Ne geldi?
Ne geldi? Artık korkudan, artık korkudan korktu bile söyleyemiyor. Ne geldi?
Bir.
Oo bir, bir.
Bir. Ne?
Yat. Üf.
Bu az önce bağırmayan arkadaşı değil mi?
Evet, az önce bağırmayan arkadaş.
Abi yemin ediyorum aşırı derecede hırs yaptım ya. Yani artık ayağımı da koparsa devam edecek bir hissiyatım var.
Birleştir, ayağını birleştir. Ayağını birleştir. Birleştir.
Seni e, şeyle ortopediye diye götüreceğiz bu gidişle.
Vallahi hırs yaptım ya, kaldır abi.
Sekiz vurdu.
Artı iki. <laughs>
Haydi. Haydi.
Arkadaşlar bu onun sonu olacak hissedebiliyorum. Bundan sonra kesinlikle devam edeceğini düşünüyorum.
Hadi. La kovmuyorum la.
Oluyor musun ağam?
Kovmuyorum la. Pes etmiyorum la, pes etmiyorum.
Böyle. Şimdi göreceğiz seni.
Cellat Bey. Cellat Bey.
Ben vurmaktan yoruldum, bu arkadaş pes etmiyor. Herhalde oyunu kazanmaya niyetli. Ama onu pes ettirecek kişi de benim. Hadi bakalım.
yüz on iki arayabilir miyiz?
Bu oyunun bir kazananı olacak bugün ama maalesef olmayacak.
Evet.
İki tane vuruyoruz.
Sağlam böyle. Böyle etli butlusundan böyle. Geliyor.
Bana vuruyor. Buradan vurdukça gidiyor. Buradan vurdukça gidiyor.
Kafayı yedin dedi abi.
Sağlam.
Ayağı vur, bana vurma.
<laughs> Oo. Bu sanki biraz acıdı hissedebiliyorum ama biraz sanki.
Yemin ederim biraz çok fena. Ya şu an ortasını hissetmiyorum bak. Bak seçiyorum ha iki yine. Yön değiş.
Yo, bir. <laughs>
Abi hemen açayım hemen. Bakma abi gözünü seveyim. Ya sen bakınca ben şey oluyorum, psikolojim bozuluyor ya.
Çevir. Çevir.
Şimdi artı iki de bittik ne abi.
Abi.
Oo, bir tane.
Yat.
Bu nedir abi ya? Dönüp dolaşıp gelip ben oturuyorum ya.
Nereden vuruyor? Yine mi bu arkadaş?
Yine bu arkadaş.
Bu sefer pes edeceksin galiba. Biraz daha
Ediyorum abi.
Son, son vuruşunu yap, bu arkadaş pes edecek hissediyorum.
pozisyonu var.
Son vuruşu sağlam. Ama tamam mı?
Devam abi, devam.
Abi bu ne inat ya.
Devam.
Sıfır galiba.
O ödülü bırakalım.
İki.
Artı iki mi?
İki. Geç abi.
Oo.
Geç abi geç.
Gel.
Ben, ben, ben gerçekten yoruldum.
Gel.
Daha basamıyorum ayağa.
Bu arkadaşın ayakları pek narinmiş.
Şey, e, moral veriyoruz.
Hazır mısın?
Babacım çocuk gibi ne dolanıp duruyorsun yani?
Hadi.
Oo.
Tamam tamam.
Hızlı hızlı hızlı.
Sen pes etmedin mi?
Hızlı hızlı. Adamdaki isteğe bak, sen ne anlatıyorsun?
Sen pes etmedin mi?
Evet. Yani konuşmadan.
O zaman konuşmaya hakkın yok.
<laughs>
Pes ediyorum yeter ya.
Pes mi ediyorsun?
Pes.
Pes et. Peki. Ödül neydi? Ama bizim ödülümüz neydi? Ben ödülü bilmiyorum ya.
Arkadaşlar şimdi oyun başındasın.
Ben ne için ben ne için bu kadar mücadele ettim, dayak yedim, dayak yememe izin verdim?
iki yüz T L için.
Al kafasına yapıştı.
Arkadaşımız e, onca hizmete girdi. Çok dayak yedi. Onu ödül olarak iki yüz T L. Kaçırıyor. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Lütfen beğenin.